Beş dakika bile kalamazsın. Tabii ki oğlum. Eğer ihtiyacınız varsa satalım diye cevap verdi. Bu kadarı fazlaydı. Hayır büyükanne. Lütfen bunu kabul etme. Babam bankadaki parayı aldı. Eğer işlerini dürüst bir şekilde yapmış olsalardı şu an hiçbir sorun olmayacaktı. Neden onların yaptıklarının sonuçlarına biz katlanıyoruz dedim. Bunu duyan babam çıldırdı. Sen ne söylediğinin farkında mısın patates kafa? Demek öyle ha? Derhal pılını pırtını topla. Seni artık bu evde görmek istemiyorum diye bağırdı. Babam resmen beni evden kovuyordu. Anneme baktım. Anlaşılan o da babam gibi düşünüyordu. İğrenir gibi bir ifadeyle, "Yazıklar olsun, bu evde yıllardır bedava yaşıyorsun, nankör" dedi. Büyük annem dayanamadı. Asıl size yazıklar olsun. Pırlanta gibi bir oğlunuz var ama onun kıymetini bilmiyorsunuz. Alp, eşyalarımızı topluyoruz ve bu evden şimdi gidiyoruz. O gün büyük annemle birlikte çiftliğe taşındık. Ertesi sabah gün doğarken uyandık.